Oyun Serisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft Survivor serisine başlıyoruz. Bu serimizin adı, mod paketimizin adı FTB Continuum. City Beast'in yapmış olduğu bir şeydir. Mod paketidir kendisi. Bilenler vardır, bilmeyenlere açıklayacağım. Bu normal bir mod paketi değil arkadaşlar. Ve ben galiba birkaç tane mod silmedim, silecektim. Biomes O' Plenty falan ama sıkıntı yok. Şöyle kaçalım. Direkt buraya kurulacağım ben. Çünkü direkt seed güzel çıktı yani. Şimdi bu modun nasıl bir şeyi var? Olayı var. Şimdi mesela normalde bu bize tanesi 4 şey veriyor değil mi? Şuradan uzaklaşayım, bu aralar bizi yer çünkü. Tanesi 4 veriyor ama bu mod paketinde tanesi 2 veriyor. Bunun 2 vermesi yanında 2 tane çubuk bize 4 tane vermesi gerekirken burada 2 tane veriyor. Expert mod diye geçiyor. Hani her şeyin yapılışı tamamen farklı bu arada. Yani mesela şuradan Diamond yazacak olursak mesela bunları kullanamıyoruz. Şöyle nasıl yapıldığına bak. Bakın yapılamıyor bile. EF Grid'den yapılıyormuş. 10 dakikada yapılıyor bakın. Şuradan yapılıyor. Hepsine geçeceğiz. Hepsine geçeceğiz. Yeni aradığım mod paketi buydu. Buraya yerleşmeyi düşünüyorum. Tamamen burası benim cidden çok hoşuma gidiyor. Gitti daha doğrusu. Alçak bir konuma yerleşip buraları tamamen zamanla kıyacağım. Hatta ben direkt şuraya yerleşeceğim. Her şeyimiz burada var. Görev kitapçığıyla başlıyoruz. Tabii ki yine bu var. Bu benim bayıldığım şeydir. Factorio falan gideceğiz bunlara. It's like a whole new game diyor. Bizden öncelikle 16 tane odun toplamamızı rica ediyor. Bakın. Bir kere kırdım değil mi ben bununla? Gitmiş mesela. Hop, bir tane kırdık. Görev hepsinden 16 tane kırınca veriyor. Şu neyi bilmiyordum, bilemiyorum ama. Ya bu modla ilgili bir şeydir. Atalım yukarıya. Bunu böyle kıracağız yavaş yavaş. Bu biraz yavaş geliştirilecek bir moddur. Onu konuşayım şeye keserken. Bu biraz yavaş gelişeceğimiz bir mod paketi. Sürekli olarak bunu hani bir gün ek blok bir gün bu değil. Bunu böyle yapmayı düşünmüyorum. Bu daha çok dolu dolu geçirilmesini istediğim bir mod paketi. Büyük ihtimalle ek blok bitirdiğimizde bunda daha yeni oyunun yarılarına yaklaşıyor olacağızdır. Yani evet, öyle olacaktır büyük ihtimalle. Eğer ben devam edersem <laughs> diyeyim.
Şimdi mesela şöyle bir crafting table yapınca, bunu crafting station yapayım da sıkıntı çıkmasın. Crafting station'da şöyle iki tane çubukla bir tane balta elde edeceğim. When in main hand, o ne lan? Onu niye gösterdi bana ki? Jungle Wood, Acacia Wood, hepsinden farklı farklı gösteriyor bana. Ki iki kullanımlık bunlar zaten hoş değil, iki kullanımlık olması. İşte 14 tane sayıyor acaba elimde, bilemedim ki şimdi. 15, şu 16, toplam 16 adet oldu şu an. Aynen sayıyormuş, tamam. Görev ödüllerimizi aldık. Aslında o adaya gitmeyeceğim, direkt şuraya durayım şurada. Burayı böyle zamanla şey yapacağız aslında adaya ya da yok, burada durayım aynen. Mesela bizden ne istiyor? iFab Crafting Grid. iFab. Şu kirve yapacağız. Hani metal görünümüne bakmayın, tahtadan yapılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle yapabiliriz sanırım. Aynen iFab Crafting Grid'imizi yaptık. Tamam, o içinde kalsın. Bu direkt şöyle koyduğunuz zaman blok şeklinde oluşuyor. Diğer görevimizde Armory Upgrade istiyor bizden. Armory Upgrade. Nasılmış bu bakalım. Bakın şimdiden nasıl? Gördünüz mü? Wood, flint, string, çıbık ve wooden ingot. Hepsinden istiyor bu da. String sorun olacak. Gezmemiz gerekecek etrafı. O ay mı? Aynen ay mı? Şöyle ben buraya bir şey atayım. Home diye bir işaret atalım şuraya. Bir tane de sandık craftlayalım. Şöyle. Bakın böyle olmuyor. Demek ya burada değil, pardon burada değil de şuradaydı. Galiba. Bakalım. Hani start diyoruz. Direkt burada oluşuyor. Bunda süreli şeyler var. İki tane varmış gerçi. O sıkıntı değil. Odunlarımı atacağım. Şunu atacağım. O dursun. Şu gelsin. Şurada etrafı falan aydınlatırız. Şimdi burası böyle kalsın. Burayı unutmayacağız. Scoop. Aynen, scoop yanımızda kalsın. Bunlar kalsın. Bu gitsin. Tamam. Şöyle yaptık mıydı?
Tamam. İşte bu bizi idare edecektir. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gezeceğiz. O görevi size göstermek için yaptım bir nevi. Şimdi scoop ne işe yarayacak? Şurada buralarda bir yerde görürsem göstereceğim hemen. Burada koyunlar, ineklerimiz var. Koyun aradığım için koyun dedim bu arada, aklıma öyle kaldı. Bu scoop bulamadık, şimdiden söyleyeyim. Ve bir adadayız biz. Evet, bu mod için biraz problem çıkartabilir bize. Ama ve lakin çıkartmayabilir. Ama büyük ihtimal çıkartacak, evet. Şu an gece olmak üzere. Hiçbir koyun yok etrafta. Geceyi bir sığınak yapıp geçeceğiz ve evet. Oradan atlamasaydık iyiydi. Ve Actual Editions'ın Black Lotus'u. Bunda galiba Botania yoktu. Tavuğumuz var. Güzel. Bunlar burada şimdi şey oluyormuş. Yukarı çıkalım. Çıkarken biraz toprak toplayayım da şey yapacağız. Kendimi kapatacağım gece. Hatta ben sabah olsun şu bazı malzemeler toplayayım. Biraz gelişim geleyim. Tamam. Evet. Öldüğümü göstermek için aradım. Gelme. Kral gelme. Kaçıyorum. Hala gece sayılmıyordur umarım. Burada patladım, öldüm bir kere. Pardon, ölmedim. Canım gitti. Burada patladım, öldüm. Hiç burada da ölmemiş olabilirim. Gider misin lütfen? Onu alayım ben. O lazım olabilir. Ve burada yağmur yağıyor. Çok güzel. Parça parça. Şurada yağmur yağmıyor. Burada yağıyor. Güzel. Evet, burada öldüm. Bunun içinde bir şey yoktu. Geç toprak toprak bir şeyler vardı. Bu bloklar bizim işimize yarayacak. Güzel. İki tane şeyim burada. Bunları baktım ölüyorum. Yanında iki tane şey var. Creeper doğru bana doğru geliyordu. Dedim bari Creeper öldürsün dedim. Evet, orada bir tane şey açık. Diğerini arkadaş öldürmüştü. Şöyle vura vura öldürebiliriz bunu. Tamam. Bu benim ilk öldüğüm yer. Bütün malzemelerim burada. İlk günden yapacak bir şey yok. Şimdi hepsini değil, şunları remove ettik. Güzel. Bu arada yiyecek sıkıntımız maalesef var. O yüzden ben şimdi şu Armor Upgrade için şu görev yaptıktan sonra bir tarla yapacağız.
Yok, işe yaramıyor. Şimdilik bunları böyle çevireceğim maalesef. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Şunu da alayım. Şeyler nerede yapılıyor bunlar? Bunlar normal craft'ta yapılabiliyor. Şunları şöyle yapsam yok, bunlar yemedi. Şunları şöyle çevireceğim. Bir tane balta, bir tane kürek, bir tane çapa, bir tane kılıç yetiyordu sanırım. Aynen. Balta, kazma, çapa, kılıç şu. Wooden Iot'u yaptık. Actually Additions Manual kitabı geldi bize. At bunu. Şimdi bina duruyormuş tamam. Bunun ikisi buraya. Aynen, flint gerekiyor pardon. Neydi lan başka? Çubuk, odun. Odun mu kütük mü? Kütük. Şunları kullanacağım. Şimdi şöyle şunun hepsini bırakayım da şöyle. Çakıl taşı lazım. Heh, şurada var. Kaç tane lazım bize? 2 tane lazım. Buradan 6 tane toplasak bize yetecektir. Gerek kalmadı. Şunları alalım. Heh, scoop şu işe yarıyor. Mesela burada Regenerating Highway. Bunu scoop'la kırdığınız zaman içindeki araları ve balı veriyorsunuz. Sonra suya atlayın. Gebertir bunlar sizi yoksa, haberiniz olsun. Bakayım suda vuracaklar mı? Yok. Bunlar sizin peşinizi bırakana kadar suda durun. Gideceğiz yoksa. Ve bu arada aynı gördüğünüz gibi aynı yemekte sürekli yiyince de sıkıntı yapıyor ve oyun crash verdi. Tamam. Geri geldik, oyun crash verdi. Gördüğünüz gibi kurtulduk onlardan. Şimdi sürekli bunları kırmakla uğraşabiliriz ama ben uğraşmak istemedim. Şimdi üçünü şöyle yapıp bir adet flint elde edeceğiz. Şu şekilde koyduğumuz zaman armor upgrade'i elde edebiliyoruz. Direkt yaptı bunu ve buna takıyoruz. Öncelikle bir elime alayım onu. Tamam. Görer misin lütfen? Bir daha yapmak istemiyorum. Gördü. Bir tane daha var. Gearbox istiyor bizden. İlk görev yapacağım. Hatta dur, onu yapmadan önce şuradan bir şey yapalım.
Tohum çıkartmaya çalışalım. Bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Şurada da 3 tane var. 5. Tamam. Islat çapa yardım yapacak bir şey yok ya. Çapa büyük ihtimalle gidecek. İki kullanıma, iki tıklamaya gidecek büyük ihtimalle buradan. Aynen öyle. Hani gereksiz aslında bakacak olursanız gereksiz, evet. Ki galiba şöyle bir şey de yapabiliyordum ben. Hop. Yay var. Şöyle. Kaç tane oldu? 6 tane oldu, tamam. Bunları ben bir elimle uğraşayım. Bunların hepsinden birer tane çıkması lazım. Yani flint hepsine üçlü üçlü yapabiliriz ama şu anda malzeme kıtlığı çektiğimiz için mecburen bunları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bir de kelime kurabilsem çok güzel olacak değil mi? Ve çıkma ihtimali ne yazık ki burada az gibi gözüküyor. Tamam, bir tane çıktı. Şimdi ben bunu bir tanesi daha harcayacağım. Şöyle bunu şey yapacağım. Olmuyormuş. Şuraya direkt shovel yazıp bakabiliriz başlangıç seviyesi için ne kullanabiliriz diye de. Ghost Food değil de Flint yazarsam şuraya Flint Shovel diye. Flint Shovel. Aynen burada. Ha tamam, şeyde Tinker Construct'ta. Onun için de şunu buraya koyacağız. Yapmadı. Bunun için ne istiyorsun? Gearbox istiyor. Gearbox'ı mecbur yapacağız. Tamam. O zaman Gearbox'a giriş yapmamız gerekiyor. Gearbox. Evet. Ne istiyorsun bizden? Evet. Sıkıntılı. Ben ne yapacağız o zaman? Ben ne yapacağız o zaman? Güzel. Açlık sıkıntımız da var. O neydi? Şurada bir ağaçlar var. Şu ağaçların üzerinde yetişen meyveler bizi kurtaracaktır. Şu arıları bir atayım. Şunları atayım. Şunlar gitsin. Ve şu E'den Claim Chunks'tan ben şurayı öncelikle bir şöyle claimleyeyim.
Chunk load yapayım şöyle de aynı. Şunlar ben yokken burada büyüsün. Ve şöyle etrafı biraz aydınlatırsam canavar doğmasın. Buralar şey olacak. Aha, Tropical Garden. Güzel. Değil. Bitkiler iyi de o ne? Ağzına tükürdüm. Sen nasıl bir sniper'sın ya? Ölmüş. Peach diyor. Kırdık onu bakalım. Ağaçlardan gelecek olan meyveler bizi kurtarabilir. Aha şunlar tamam buldum. Şunlar. Bunlar önceden sebze veriyordu. Bunlar sadece tohum veriyor şimdi. Niye böyle oldu bu? Bu onlar değil mi yoksa? Rice da iyi. Rice'ımız da var. Olgunlaşmamış galiba. Farm House Craft tamam. Tohum veriyorsun bana sadece ama. Yiyecek lazım. Hah tamam. Lemon. Aynı yiyeceklerden yemeyeceğiz. Sürekli farklı şeyler yiyeceğiz. Şunları yiyelim. Güzel. Biraz kanımızı doyardık. Doyardık. Lemon ver. Böyle etraftan toplaya toplaya artık canımızı fullleyeceğiz. Tamam, bunlar da yok. Aha, banana. Full mü bunlar? Aynen. Bunlar olmamış. Yani no tool deyince alabiliyoruz. Persimmon ne? Portakal ne bu? Güzel, yine akşam oluyor. Bu bölümlük bu kadar diyelim o zaman. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.